Yok abi kombi değil. Boru. Plastik. İsmail. Yukarıda kanca varsa kanca, kancaya getir odunları işte. İsmail hortum bağlasın abi.
Tamam abi.
Efendim. Daha yeni yeni sarmaya başladım.
Orayı bir soğudum ya.
İsmail. Bekle. İsmail. İsmail. İsmail kır abi.
Bu da karardı yani gece. Orada ateş yok. Orada ateş yok.
Şu sağ bacanın dibinde vardı Mehmet. Orada kutu gibi bir şey vardı.
Şu balkonda bir şey var mı hiç abi yanan değil?
Tanziyi azıcık kız, Tanziyi azıcık kıs abi. Evet, tan, Tanzi'nin az kıs.
Sizin mi abi burası?
Şu benim.
He. Yine o söndürecek mi abi?
Oraya yanıyor bak. He.
Yine buna şükür abi.
Buna şükür tabii canım. Allah'a şükür.
Bize yaptırma da.
Mehmet sen sağ orada bir şey var Mehmet.
Oraya yanıyor kardeş.
Kutu gibi bir şey var kutu.
Ha, oraya habire yanıyor. Burayı ne hal etmişler bunlar ya.
Şey var mı? Kanca kanca yok abi kanca yok.
Gideyim de söyleyeyim ya.
Gel şunu al bir daha kes. Şurayı alabilsek mi? Biraz zor da ateş bak şurada yanıyor bak. Arka taraf yanıyor. Arka taraf.